Keloğlan ve Hırsız Tilki. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Keloğlan ve annesi küçük bir köyde yaşarmış. Fakir ama mutlu bir hayat sürerlermiş. Annesi her sabah kümese gider, tavuklarını besler ve taze yumurtaları toplarmış. Ama bir gün fark etmiş ki yumurtalar eksiliyor. Annesi endişeyle Keloğlan'a seslenmiş. Oğlum, kümesteki yumurtalar her gün azalıyor. Birileri bizim tavukları çalıyor olmalı. Keloğlan şaşırmış. Köyde herkes birbirini tanır. Kimse hırsızlık yapmazmış. Bunun üzerine Keloğlan kümese gidip dikkatlice incelemeye başlamış. Tavuklar yerinde, kümesin kapısı da kapalıymış. Ama her sabah eksilen yumurtalar bir türlü bulunamıyormuş. Bu işte bir gariplik var demiş Keloğlan. En iyisi gece olup biteni görmek için burada saklanayım. Gece olunca Keloğlan kümese saklanmış, ay ışığında kümesin önünde bir gölge görmüş. Kuyruğu uzun, gözleri parlayan bir tilki sessizce kümese yaklaşıyormuş. Tilki büyük bir ustalıkla kümesin küçük bir deliğinden içeri süzülmüş. Yumurtaları tek tek ağzına alıp kaçırmaya başlamış. Tam o sırada Keloğlan bağırmış. İşte hırsız tilkiyi yakaladım. Tilki bir anda sıçramış ve hızla kaçmaya başlamış. Keloğlan da peşinden koşmuş. Tilki ormana doğru kaçarken Keloğlan onun peşini bırakmamış. Ama tilki çok hızlıymış. Ağaçların arasından kaybolup gidiyormuş. Keloğlan bir an durup düşünmüş. Bu tilkiyi yakalamam için daha kurnaz olmam lazım. O anda aklına parlak bir fikir gelmiş. Hemen eve dönmüş, büyük bir sepet almış, içine bolca tavuk tüyü doldurmuş. Sonra tüyleri tilkinin geçeceği patikaya serpiştirmiş. Sabah olunca tilki tekrar gelmiş. Bu sefer kümese girmek yerine yolun üzerindeki tüyleri fark etmiş. Bu tüyler de ne böyle? Burada bir sürü tavuk var galiba. Ti- tilki tüylerin arasına dalmış, tavuk aramaya başlamış. Tam o sırada Keloğlan saklandığı yerden fırlamış ve tilkinin önünü kesmiş. İşte yakaladım seni, hırsız tilki. Tilki büyük bir korkuyla titremeye başlamış. Ne olur beni bırak, Keloğlan. Açlıktan ne yapacağımı bilemedim. Artık hırsızlık yapmam. Söz veriyorum. Keloğlan biraz düşünüp gülümsemiş. Peki seni affediyorum ama bir şartla. Bir daha asla tavuklarımıza ve köydeki diğer hayvanlara zarar vermeyeceksin. Tilki başını sallamış. Söz veriyorum Keloğlan. O günden sonra tilki bir daha tavukları rahatsız etmemiş. Keloğlan da annesiyle birlikte huzur içinde yaşamış, tavukları da mutlu mutlu büyümüş. Ve masal burada bitmiş.